Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Legacy'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki bölümde hatırlarsanız ikinci geceyi bitirmiştik. Sırada üçüncü gece var. İsterseniz çok geçmeden başlayalım. Evet. Wednesday. Çarşamba günde de yani kimler gelecek hiçbir fikrim yok ama üçüncü gece Foxy geliyor diye biliyorum. Aman geç burayı. Ha, ben download'ımı yapayım. Ama kesin bu gecenin bu ara yerlerinde kesin bu sefer gelecek biri yani. Kesinlikle gelecek yani. Çünkü sadece Bonnie gelmekle olmuyor bu iş. Neyse ben burayı geçiyorum, hani bir tek geldiği alanları koyuyorum. O zaman haydi bay bay. Hop. Gitti. 2, 3, 0. Evet, gene buradayız.
Hey, Daniel.
Sen git. Tamam. Şimdi başlasın bizim eğlence. Bak hiç kimse hareket etmiyor. Aha bir aman Bonnie'miş. Bonnie gene şok göreceğim.
Another one down.
Bu nedense benim çok hoşuma gidiyor ya. Bunun sebebini ben de anlamadım. Nerede Bonnie, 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 Bonnie burada. Chica da harekete geçmiş. O da restroom'da. Lan. Onlar elektriği hissediyorum lan artık. Ne altın cupcake. Üf be, şu havalılığına bak. İnşallah saf altın değildir. Yani bu gece de herhalde önceki geceler gibi kolay olacak. Ha sen şu elektrik. Aha Bonnie gitmiş. Bonnie burada. Her an bizim koridorumuza gelebilir. Lan. Oğlum. Oğlum tam da buradan geliyor lan ses.
İyi bakmış. Ha, geldim. Haydi git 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 git. Ha, sen de geri git. Ha, Bonnie buraya gelmiş ve geldi gibi gitti. Lan pusuya bak şerefsizim. Oğlum yalnız yani çok kolay bu oyun ya. Bu gece keşke Freddy <laughs> harekete geçse. Bu arada Chica'dan çok korkmuyorum çünkü hani Seal Vent yaptığımızda da Chica bir tepiniyor, ondan sonra gidiyor. Geri bas. Aa, Bonnie ayrıldı. Bonnie böyle bir... Lan. Ha, Bonnie buraya gelmiş. Yani geri bas. Bu arada Bonnie buradan gelince eğer ofisimize ayak basacak, oradan da alarm vererek bunu gönderebiliyoruz. Yani önceki bölümü izlemeyenler için ufak bir özet. Karakterler için. Tamam, Bonnie birazdan buraya gelecek. Ana ışık tutmamıza böyle gerek yok. İşte alarm veriyoruz ve gidiyor. Bonnie gelmiş. Evet. Hadi gel. Aa, geldim. Hadi git. Tamam, şu anda herkes kontrolüm altında. Foxy'ye bakın. Foxy'de hiçbir hareket yok. Bonnie burada, Chica da burada, herkes takılıyor kafasına göre. Oyun çok sıkıcı abi. Yani bu konuda biraz yanlış yapmış. Animatronikle biraz daha hızlı yapsın. Bir Freddy gerçekten harekete geçse ona şok verince de buraya gidiyor.
Five years ago.
Aha, neredesin? Ha, buradasın.
The more fight defeated now.
Ama animatroniklerin <laughs> sesini çok güzel yapmışlar. Chica gene iş basında. Bu cupcake gerçekten niye bize bakıp duruyor? Bir ses geldi. Tamam. Yani Bonnie de hareket geçmiş, gene pusudalar.
Freddy hiç harekete geçmiyor ya. İki kez. <laughs>
Another one down.
Ben bunu nasıl unuttum? Ben geri bas. Bonnie nerede? Bonnie burada tam. Bonnie birazdan sağ koridordan bizim oraya gelecek. <clears throat> Zaten o gelene kadar gece bitti lan. Ve 3, 2, 3, 2, 1, 0. Good morning. Evet, bu gece de daha biraz önce çok saçma sapan bir mini game çıktı. Yani o yüzden orayı geçmek istedim çünkü hiç güzel bir mini game değildi. Tamam, şimdi bu gece de Foxy'nin fotoğrafı var. Yani Foxy hakkında hiçbir bilgim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Ha, gene burası. Evet, ben buraya geçiyorum. Evet, bizim mekan. Bu gece Foxy'nin gelmesi gerekiyor. Yani bir sürü Foxy şeyi var. Yani artık bilmiyorum. Umarım gelmez. Bana büyük ihtimal buradan koştuğunu göreceğiz ya. Hani <laughs> onu görmek istemiyorum. Ya buradan gidecek, ona hiçbir şey yapamayacağız çünkü. Hani fenerle herhalde yüzüne tutacağız feneri. Alarm vereceğiz, bir şey yapacağız. Yani, ya da buradan şey yapacağız. Daha hiç kimse harekete geçmedi. Hani gerçekten ben buradaki endoiskeletlerin bize saldıracağını düşünüyorum. Sebebi hani çok saldıracak gibiler. İlla bir endoiskelet buradan çıkacak ve bize saldıracak. Eminim. Lan mikrofonu. Ya abi ben ya mikrofonu düzeltiyordum, mikrofonu. Ona bile saldırma ya. Tipine. Nerede o? Nereye gitti mi? Ha, burada tam storage room'da. Birazdan buraya gelecek. Geleceği varsa göreceği de var.
Ya Chica da gitmiş. Chica'yı buraya. Chica'ları pistten alalım alalım. Foxy'de gene bir hareket yok. Bonnie burada, Chica burada, Freddy de burada. Bonnie buraya geldi. Şuraya geç. Aha. Bonnie burada aynen. Hadi bakalım. Oğlum Bonnie kapının önünde mi? Gitmiyor ha? Gitti. Tam buraya geldi. Lan tipine bak, hayır yok. Yani bunların hiçbirine hayır gelmez. Çocuklar bundan nasıl zevk alıyor ya? Tam Bonnie buraya çok bakmıyor. Yani mutfağa baksak yeter yani. Ses geldiğinde pınk yapmamız geçiyor. Bonnie'ye de çok bakmak istiyorum. Hani tam merkezde yani, tam böyle herkesin oturduğu yani yaptığı yerde. O lan.
You can run, but you can't hide.
Ne? Oh. Lan. Lan. O burada. Lan. Işık tutayım lan. Gitti mi? Ha bu. Oğlum, Foxy'ye kesinlikle elektrik vermeyeceğiz. Kesinlikle. <laughs> O neydi lan? Aman geldi gene bu. Foxy yani çok sıkıntıymış lan. Hadi gel sen de. Ben şu seal vent yapayım da ne olur ne olmaz. Aa geldi. Geldi, aç aç aç. Git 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 artık. Ne? Sen çık orada. Seal vent'i kapa. Freddy burada. Ay Chica'yı yanlışlıkla gönder. Foxy'ye kesinlikle ışık ver ama şok vermiyoruz abi. Az kalsın canımızı okuyordu. Bir iki sahibi refleks oldu. Ben de artık sahi kontrol ediyorum. <laughs> İyi ki ediyorum. Hani o neydi lan? Ha gitti. Bu ne?
Bonnie nerede? Bonnie. Ha, Bonnie burada. Tamam, Bonnie burada. Şimdi Freddy de burada. Herkes burada ya. Hiçbir sıkıntı yok. Foxy ne hala Fox?
You hear that too?
Altıma ettim. Ha, Freddy bir dakika. Freddy nerede? Freddy. Ha! Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. İndir, bu ne lan? Ha, burada başarımlar varmış. Bu ne? Oğlum burada bayağı şey var. Oğlum bu başarım açılmış.